İtfaiye şehitleri için bir dakikalık saygı duruşuna bütün canlılar için, bütün canlılar için kullanacağıma, kullanacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum. Bir felaket anında, bir felaket anında muhtaç olanları, muhtaç olanları kurtarmam için, kurtarmam için bana güç ve cesaret ver. Bana güç ve cesaret ver.
Ülkemizde ilk defa yirmi beş Eylül bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul İtfaiyesi kurulmuş olup bugün seksen dokuzuncusunu kutladığımız İtfaiye Haftası her yıl yirmi beş Eylül bir Ekim tarihleri arasında kutlanmaya devam etmektedir. Hafta süresince çeşitli yayın organları ile halka, okullarda öğrencilere yangının zararları anlatılır, yangından korunma e, e, alınması gereken önlemler belirtilir. İtfaiyecilerin ne kadar fedakar ve cefakar olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Herkesin kaçtığı yerde canlarını hiçe sayarak yangınlara müdahale eden, bu uğurda şehit olan tüm meslek, meslektaşlarımın ruhları şad olsun. Karadeniz Ereğli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğümüz elli bir personelle resmi günler, tatiller dahil olmak üzere yirmi dört saat kesintisiz hizmet vermekteyiz.
Bu da sizin birinci anısıyla bir hediyemiz. Efendim bir saniye bakın. Başarılar.
Gel bu tarafa bir de resmimizi alsınlar.
Yumruk yapın ağzınıza. Yumruk yapın ağzınıza.
Elinizi açıp kaparsanız daha çabuk dolar. Şikayetiniz olursa hemen söyleyin.
Açık bırakın. Hemen kalkmıyorsunuz.
Bitti mi?
Elinizi açıp kaparsanız daha çabuk dolar.